Peki abi bir yandan da şöyle bir şey doğru mudur? Yani bu hep söylenir de o, o yüzden söylüyorum. Türkler daha realist, Türklerin mistik yönü zayıftır, daha realist, daha vakaya dayalı düşünürler. O yüzden de Türklerin arasında felsefe çok gelişmemiştir.
Yok, yok, yok. Buna ah, kusura bakma. Yani başka bir terim kullanmak istemiyorum. Bunların hiç şeyle, ciddi şeylerle ilgisi yok. Yani Türklerin pratik olduğu biliyoruz. Ama felsefenin pratik bir şey olmadığı görüşü yanlış. Yani Platon için felsefe çok pratik. Bak Atatürk için de felsefe çok pratik.
Pratik.
Anlatabildim mi? Devlet kurmak. Devlet kurmanın temelindeki ilkeler son derece pratik. Şimdi ben istersen...
Hocam şöyle bir laf okumuştum, oradan aklıma geliyor.
Ha, dur dur karıştırma sen.
Türk tefekkürü vakasaldır diye bir, bir şey duymuştum da.
Sen ben sen bu şu şeyimi bir devam ettireyim.
Peki tamam evet abi. Tamam, pardon, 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 özür dilerim, sustum.
Yani o önemli çünkü. Estağfurullah, rica ederim. Yani şimdi sonra geldik ne zamana kadar? bin dokuz yüz altmışlara kadar. Yani program ciddiye alındı, dersler yapıldı, eğitim yapıldı, hocalar yetiştirildi, Avrupa'ya insan gönderildi, onlar geldiler. Üniversitelerde, işte Ankara Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde bilmem ne de felsefe bölümleri açıldı. Nasıl arkeolojide, nasıl bilmem dil ve tarih coğrafya fakültesi çeşitli bölümlerinde o yönde bir takım büyük işler yapıldıysa bu yönde de yapıldı. Fakat halkta karşılığı yok, sosyal karşılığı yok. Bak tekrar ediyorum, halkta sosyal karşılığı yok. O bir program parçası. Hangi program? Modernleşme, Batılılaşma programı parçası.
Modernleşme.
Sonra geldi bin dokuz yüz altmışlar. İhtilal. İhtilal sonrasında ne vardı biliyorsun. Müthiş bir şey, yeni anayasa, yeni kurumlar, bir özgürlük ve sol hareket. E sol hareket. E şimdi sol hareket gelince ne başladı bu sefer de? Şeyden, işte biliyorsun o zaman iki dünya, bir batı dünyası, bir doğu dünyası, materyalizm, diyalektik materyalizm, felsefe, bilimsel sosyalizm.
Doğu dünyası.
Şimdi felsefeye gene şey olmaya başladı. Gene bir programın parçası olarak yer var. Nedir? İşte o sistemin, o dünyanın, hangi dünyanın? Doğu dünyasının, hani Doğu bloku dünyasının, onu kastediyorum tabii.
Doğu derken Doğu bloku aslında. Doğu değil.
O dünyanın yaşamış olduğu, gerçekleştirmeye çalıştığı hem siyasal hem kültürel devrimin veya hayat tarzının besleyici, teorik unsurları olarak var. Bu da yürüdü. Dergiler açıldı, şeyler çevrildi, Marx çevrildi, Kapital çevrildi, Lenin çevrildi, Pulitzer çevrildi, şu çevrildi, bu çevrildi.
Marx, Engels,
Bilmem anlatabildim mi? Gene gençler felsefe aracılığıyla, şey, Marksizm aracılığıyla, bilimsel sosyalizm aracılığıyla felsefeye merak sardılar. Yani o onlar öğrenirken bu arada da biraz da Hegel'e de bakalım çünkü Hegel de onun temelinde.
Bu da geçti, seksenler geldi, yıkıldı Rusya. Bütün sağ, şey blok, Doğu bloku ortadan kalktı.
Felsefesi de yok oldu.
Gene yeri yok. Yani gene yeri yok. Yani eski tüfeklerde hala var. Yani Batı'da veya Fransa'da bilmem ne de ciddi incelemeler, bilimsel ince var ama hala yeri yok.
Tek tük var, evet.
Sonra geldi iki binler. iki binlerde bu sefer yeni bir hareket başladı. Türkiye'den bahsediyoruz. Ne hareket olduğu belli.
İslamcı hareket.
İslamcı hareket. Şimdi İslamcı hareket başladı. İslamcı hareketin felsefeye karşı zaten olumlu bir tavrı söz konusu olamaz. Bilinen nedenlerle. Yani İslamcı hareketi zaten hiçbir şeye karşı. Bu anlamda, bu tür entelektüel çabalara karşı, entelektüel faaliyetlere karşı çok olumlu bir tavır takılması söz konusu. Ha bilim yapar. Çünkü bilim entelektüel bir şey değil. Yani bilim teknik bir şey.
Tek bir şey.
Anlatabildim mi? Silah yapacaksın. Efendim yararlanacaksın. E yapar o bunlar. Yapmak kolay. Bunu Fethullah da yapıyordu. Yani kafasında. Bilgisayar öğretiyordu, bilmem ne. E tıbbı mı bu da öğretirsin. Ona da ihtiyaç var. Hastalara ihtiyaç var. Gene felsefeye ihtiyaç yok. E onun yerine ne? Felsefe yerine ilahiyat. İlahiyat yerine İslam ilimleri. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Geçişin de öyle zaten. Fiilen öyle. Allah razı olsun fakat yirmi senelik o deneyde yaşadık. O deneyde insanlar baktılar, kokladılar falan. Yahu bu, bu çok sevimsiz bir şey. En azından benim gibi insanlar veya bana benzeyen insanlar. Sevenler var, sevenler var ki hemen devam ediyorlar.
Devam ediyor.
Onlar sevdiler. Sonra bir baktılar ki yahu yani ne o olan ne o olan, ne Cumhuriyet'in projesi içerisinde bir programın parçası olarak ne de bilmem İslamcı hareketin içerisinde ona karşı olarak ne de e, solcu hareketin içerisinde diyalektik materyalizmin veya ona dayanan dünya görüşünün ilkelerini olarak değil de ya normal başka bir şey var. Yani ne var işte ahlak üzerinde, hayat üzerinde, e, bilmem özgürlük üzerinde, adalet üzerinde biraz tutarlı, mantıklı, ciddi, anlatabildim mi? Düşünme tarzı olarak felsefe.
Bir ideolojiye bağlı olmayan,
Şimdi ha ideoloji değil, evet aynen ideolojiye bağlı olarak değil. Yani bir program parçası değil, alt parçası değil. Yani insana yakışan bir faaliyet.
sadece insani olarak.
Hani nasıl insanın sanat yapıyor? Nasıl insan bilim yapıyor? E insanlar, bir kısım insanlar Batı ülkelerinde felsefe de yapıyorlar. Yani bu ne? Her alanda. Yani siyaset alanında yapıyorlar, ahlak alanında yapıyorlar. Efendim, hatta din alanında din felsefesi diye bir şey var.
Geleceğim oralara soracağım da.
Ha, ha, tamam, bunu yapıyorlar. E hadi ben artık buradaki kendi rolümden de biraz şey yapmayayım yani söylemeyeyim ama anla. E şimdi bunları konuşan da bir adam var. Bana benzeyen, yani ben, bana benzeyen, benim gibi görünen de bir adam var. E bunları söylüyor. E, bu laflar, e vallahi bunun söyledikleri de hiç fena değil bak.
Hani dedin ya bu kadar ilgi duyuyorlar. Ya felsefe insana yakışan bir şey. Felsefe, çünkü biz insanız. E insanın mümeyyiz vasfı akıl. E akıl bizim hepimizin ortak bir niteliğimiz, özelliğimiz. Sonra şu da ortaya çıktı. Ben bir kitap çevirmiştim. Felsefe aracılığıyla düşünme.
Evet.
Çok güzel bir kitaptır o.
Güzel kitap.
Ha, yani ya ben yazmadım zaten.
Biliyorum. Sen çevir söyle.
Çevirdim. Hayır çevirdim. Felsefe aracılığıyla düşünme. E şimdi dediler ki insanlar, ya şimdiye kadar din aracılığıyla düşündük. Şimdiye kadar siyaset aracılığıyla düşündük. Anlatabildim mi? Anlıyorsun demek istediğimi.
Gayet iyi anlıyorum.
Siyaset, şimdiye kadar din aracılığıyla konuştuk. Siyaset aracılığıyla konuştuk. Bir bir düşünceleri ifade ettik. Birbirimize iletişime geçmeye çalıştık. Bak bir başka dil daha var. Bu bir dil. Felsefe bir dil. Bir diskur, bir konuşma biçimi. Meselelere ele alma tarzı. Birbirimizle konuşma biçimimiz. Aracılığıyla derken onu kastediyorum. Kitabın zaten amacı oydur. Vasıtasıyla. E şimdi bir de bakalım, bak bu çok zengin bir alana, konuya, çok zengin argümanlara, çok zengin akıl yürütmelere, muhakemelere sahip ve oldukça da cazip. Ve buna hepimiz katılabiliriz. İnsan olma bakımından katılabiliriz. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi bu insanlar, yani şimdi efendim felsefe yapıyorlar da bilim yapmıyorlar değil. Bilimin imkanları sınırlı. Yani şöyle farz edelim, daha basit bir şekilde söyleyelim. Bilim adamları birbiriyle konuşacaklar veya biz cümlemizi şöyle ifade edelim. Bilim aracılığıyla konuşma. Bilim aracılığıyla insanlar birbirine nasıl konuşacaklar veya ne kadar konuşacaklar? Ortopedist ortopedistle konuşacak. He? Fizikçi fizikçiyle. İyi de hayat orada. Gürül gürül akıyor.